Diye mi ağlıyorsun? Tamam vereceğim. Şaka yaptık anneciğim. Var, merak etme. Efendim Esila'cığım.
Abur cubur ya da çikolata var mı?
Bakayım Esila'cığım.
Tamam.
Alya sen de istiyor musun abur cubur? Çocuklar abur cubur buldum ama bir tane kalmış.
Hayır.
Hayır ama Alya ne yapacak? Hazır mısınız kızlar?
Evet.
Bakalım çikolatayı kim kazanacak? Bir, iki, başla! <laughs> Aferin Alya, aferin Alya. Zıpladık, aferin kızıma. Zıpla anneciğim, zıpla. Esila kazandı. <laughs> Esila kazandı çikolatayı. Kapışıyorlar. <laughs> Sen de mi istiyorsun Alya? Alya. Ne istiyorsun anneciğim? Kazanamadın diye mi ağlıyorsun? Tamam vereceğim. Şaka yaptık anneciğim. Var, merak etme. Var, şaka yaptık biz. Esila afiyet olsun. Esila yarışmayı kazandı. Aldı çikolatayı. Merak etme, sana da var anneciğim.
Ben istiyorum burada.
Tamam getiriyorum getiriyorum. Getiriyorum annem, getiriyorum, merak etme.